Selamlar, uzun süredir vlog çekmiyorum farkındayım ve bunun güzel bir videoyla geri dönüşünü yapmak istedim. Bugün Türkiye Girişimcilik Vakfı'nın her yıl düzenlenen galasına giderek yapmaya karar verdim. Selam abi, ne haber?
İyidir işte. Şimdi VIP aracımızı ayarlıyorum. Şimdi transferden biliyorsun.
<laughs> Aynen.
Egzantrik bir giriş yapacağız.
Bir şeylerden bahsetmek istiyor musun?
Bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Şu an evsizim. Ama bu video yayınlandığında evim olacağına inanıyorum.
<laughs> Gel gel abi.
Şehir şehir dolanıyorum şu an. Ailem geçen beni sahiplendi. Antalya'ya gel dediler. Onların yanına gideceğim.
Biz satmak istemiyoruz, sahiplendirmek istiyoruz.
Evet.
Alıcı çıkarsa Kayserili kendisi.
1.80 boyunda.
1.80 boyunda süper. Aynen.
88.
88'miş pardon.
Bu gece her şeye baştan başlıyorum. Kaymakamlık, valilik, savcılık hepsi bitti.
O gece bu gece mi?
O gece bu gece.
Evet. Şu tipleri görüyorsunuz değil mi? Böyle ne yani? Biraz sonra bir de giyindikten sonra görün isterim. Böyle yani.
Daha yeni başlıyoruz.
<laughs> Vlog çekmek gerçekten şizofrenik bir olay ya.
Abi ben çok... Abi.
Burada bile böyle
Çok
Bakayım bir
çıkıyorsa.
iyi.
hani burada nasıl? Buradan bak.
Ateş.
Bak nasıl çıktığına bak.
Hayır. Elin şey...
The God.
Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız arkadaşlar?
The Godfather.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Merhabalar.
Şu güzelliğe bakar mısın? Nasıl olmuşum sizce? <laughs> Merhabalar, kolay gelsin. Bugün aslında özel bir gün, özel bir etkinliğe gidiyoruz. Girişimcilik Vakfı'nın en büyük etkinliklerinden biri olan gala etkinliğine gidiyoruz. Bu etkinlikte bu yılki konuğumuz Porsche ailesinin 4. kuşaktan torunu Tony Piëch. Evet, bu gecenin ana konuğu kendisi. Aynı zamanda çeşitli iş adamları ve girişimciler de bugün bizimle olacak. Çok heyecanlıyız çünkü uzun zamandır beklediğimiz bir etkinlik.
Bu akşam için limuzin kiralayalım dedik ama şimdi limuzin kiralarsak seneye galaya ne yapalım? Hani o yüzden hemen uçmayalım dedik. Bugün yani VIP aracımızla beraber devam ediyoruz o şekilde.
Alışık olduğumuz etkinlikler. Her zamanki gibi hazırlandık. Çıkıyoruz, gidiyoruz. <laughs> Layığıyla birkaç saat vakit geçirip güzel sohbetimizi edip
Her zamanki <laughs>
Cemiyet
cemiyetteki arkadaşlarla patlıyordu, papyon patlıyordu, dayanamadım.
Abi heyecan dorukta. Yani kalbim şu an küp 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 küp.
Küpü küpü atıyorsa.
Pıt pıt atıyor abi. Benim kalbim pıt pıt atıyor. Masalarımızda çok şey insanlar var. Değerli insanlar var.
Asıl şu an değil giriş, asıl olay after party.
Tabii after party sizinle paylaşamıyor olacağız büyük ihtimalle. Çünkü biraz trafikte kaldık, o yüzden beklediğimiz süreden biraz daha geç kalacağız ama umarım olmamız gereken saatte orada olmuş oluruz. Malum İstanbul trafiği. <laughs>
Ama bir şey var kardeşim. Astrolistler en son gelir. Bunu yaz. Normal yani biz zaten.
Bu arada trafik gitmiyoruz ya, o biraz şey. Hoş olmaz.
Bugünün en güzel taraflarından biri de bizim gelen konuşmacılara Girişimcilik Vakfı'na olsun, kendimize olsun, hayallerimizi anlatabilecek noktada oluyor olmamız. Bu bence çok önemli bir ayrıntı. Merhabalar efendim, merhabalar. Merhabalar.
Havalı geldiniz ya. İyi akşamlar.
Merhabalar. Merhabalar.
Tamam geldim.
Lazım, merhabalar.
Vallahi iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Aynen.
Bizim ekip kokuyor. Bizim ekip kokuyor. Ne haber abi?
İyidir abi, ne olsun.
Merhabalar.
Görüntüler önemli. Görüntüleri çekelim abi.
Evet. Hello.
Atahan'cığım, nasıl ortam?
Ortam muhteşem zaten. Sizi gördükten sonra, sizin güzelliğinizi gördükten sonra çok daha güzel bir hale gelmiş oluyor.
Teşekkürler Atahan'cığım.
Nasılsınız?
İyiyiz, süperiz.
Çok iyi gala.
Girişimcilik Vakfı'nın böyle bir imkan veriyor olması bize nasıl bir hissettiriyor size? Onu sorayım.
Öncelikle muhteşem, yani kelimenin tam anlamıyla muhteşem. Ben burada gördüğüm isimlere, konuştuğum insanlara inanamıyorum.
<laughs> Evet, bu arada.
Ve harika, heyecanlı, dolu dolu geçti. O yüzden böyle ne desem bilemiyorum.
Yani
Çok
Bence bu yaşta insanların böyle insanlarla böyle bir ortamda olması inanılmaz bir olay yani. Bizi birdenbire 20'li yaşların o toyluğundan gerçekten yetişkin bir insan haline getirebilen bir akşam bence.
Ama bizim de burada olmamızın en büyük nedeni içimizdeki o çocuğu öldürmemiz olmamız.
Aa, evet, o da.
Gibi.
Kesinlikle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba. Ne haber?
Önemli.
Evet. Beni YouTube'a koyacak mısın?
Sen iste, istediğin her yere koy.
Öyle mi diyorsun? Koy.
Bu sefer ben çekiyorum. Bu sefer ben çekiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merve Hanım merhabalar.
Selam.
Selamlar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Tanışabilir miyiz? <laughs>
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Aslında biraz önce biz bunu kurguladık ama şu anda sanki ilk defaymış gibi yapıyoruz ama <laughs> şu anda Girişimcilik Vakfı etkinliğindeyiz ve Merve Hanım'la aynı masaya düştü.
Evet.
Şans eseri ve benim için de çok büyük bir deneyim oldu. Bütün gece muhabbet ettik. Çok iyiydi. Çok teşekkür ederim için, her şey için.
Çok güzeldi ya. Benim için de çok keyifli.
Küçük bir girizgah yapacağım.
Hadi bakalım.
Öyle yapmam gerektiği söylendi. Ondan sonra da size küçük bir soru sormak istiyorum.
Tamam, evet. Ay merak ediyorum ne soracaksın?
Bu gecede yaklaşık 650 kişiydik ve 50 fellow'un yanında 600 tane girişimci ve iş adamıyla birlikteydik. Ve bu girişimci ve iş adamlarının en büyük özelliği hepsinde başarısız olması.
Ay.
Sizin en büyük başarısızlığınız ne?
Güzel soru. Hayatımla alakalı değil, girişimlerimle alakalı bir başarısızlığımdan bahsedeceğim değil mi Atahan? Doğru anlıyorum.
Evet.
Aslında benim bununla alakalı, başarısızlıklarımla alakalı bir TEDx konuşmam bile var. TEDx konuşmamın ana konusu başarısızlıklarım ve başarısızlıklarımdan sonra nasıl başarılı olduğumla alakalı. YouTube'a girmeden önce bir girişim fikrim vardı. Gerçekten inanılmaz inanmıştım o girişime. Yani <laughs> şu an hala gülüyorum bu arada çünkü çok komik. Bak fikre aşık oldum.
Büyükleri bu olsa gerek.
Tamam mı? Aşırı aşık oldum. Ve eşime anlattım fikri Atahan. Dedi ki Merve hayatta tutmaz. Bak dedi çok üzülürsün. <laughs> Ben sana söyleyeyim hayatta tutmaz. Ben tabii inatçı kişiyim çünkü girişimcilik bence birazcık da inatçılık da demek. Biraz kafanın dikine de gitmek demek. Dedim ki ben yapacağım bunu. Hiç dedim senden destek istemiyorum maddi manevi ben kendim yapacağım.
Evet.
Girişimde şu arkadaşlar çiçek şeklinde <laughs> broş. <laughs> Ama o kadar inanıyorum ki <laughs> yüz binler satacak nasıl olabilir?
Kusura bakmayın güldüğüm için ama gerçekten.
Ama ben çok inandım ona o dönem. Ben seviyorum ya herkes sevecek yani.
Hı.
Velhasıl kelam ben gittim broşları ürettirdim arkadaşlar. Fransalarda bilmem nerelerde. Bütün biriktirdiğim paraları yatırdım bir güzel onlara. <laughs> Ve şimdi soru soruyorum size. Sizce bir sene içerisinde kaç tane broş satmış olabilirim?
Benim şu anda yorumlara beklemem gerekiyor. <laughs> Ama soruyu aldığımızı varsayıyorum.
Sadece 5 tane sattım. Bir sene <laughs> 5 tane. 5, 5, 5. Bir senede. 365 gün. Bence o 5 kişiden bir tanesi annem, bir tanesi ablam.
Gülüyoruz şu anda.
Acıyıp bence onlar aldılar ve ben kimlerin aldığını bilmiyorum yani. Bence onlar fake hesap açıp onlar aldılar. Kesinlikle normal insanlar almadı.
Ve
En büyük başarısızlığım buydu ama bak şu an gülerek konuşuyoruz.
evet ya, aslında geçmişte bırakabilmek ve sonrasında bu başarısızlıktan edindiğimiz tecrübelerle yola çıkabilmek çok güzel bir durum.
Aynen. Kesinlikle öyle. Yani bana çok şey kattı. Çok şey öğrendim. Mesela o dönem e-ticaretin doğru bir dönem olmadığını öğrenmiş oldum. Belki şu an doğru bir dönem ama o dönem için doğru değildi. Şunu öğrendim. Ben bunu seviyorum diye herkes bunu sevecek diye bir şey yok.
Personayı kendimiz addedersek bu da çok mantıklı bir hareket olmayacak gibi gözüküyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Daha geniş kapsamlı düşünmeniz lazım. Niş düşünmemeniz lazım. Ben değil, insanlar neyi sever diye düşünmeniz lazım. Çok şey kattı bana ya. Benim bugün geldiğim noktada o broş projesinin inanılmaz derecede faydası var. İster inanın ister inanmayın.
İşte evet.
Başarısız olmaktan korkmayın arkadaşlar. Başarısız, yani bir de şunu söyleyeceğim. Hep başarılı insanların başarılarına odaklanıyoruz. Yani o TEDx konuşmamda da ben aynı şeyi söyledim. Bugün başarılı olarak adlettiğimiz bir sürü insanın geçmişine bir bakın. Emin olun yüzlerce başarısızlık hikayesi var. O yüzden başarılara odaklanmak yerine birazcık da başarısızlıklardan başarı doğabileceğine şey yapın. Emin olun yani. Böyle oluyor bu işler.
Günün çıktısı bu gibi gözüküyor. Ben çok teşekkür ederim tekrar.
Kesinlikle öyle. Ben teşekkür ederim Atahan'cığım. Çok keyifliydi seninle tanışmak.
Benim için de aynı şeyler geçerli. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
<laughs> Bay bay.
Hoşça kalın.